Evet, bir insana alametleri meydanda olduğu halde kafir diyebilir miyiz? Ahmet Çayırlı soruyor. Alametleri meydanda açık ve netse, yani siz kafir olur ama insanlara kafir demek doğru değil. Mesela şimdi kul ya eyyuhel kafirun var biliyorsunuz. De ki ey kafirler diye Allahü Teala Allah'ın emriyle söylemiş oluyoruz. Yoksa mesela Musa Aleyhisselam'la Firavun arasındaki ilişkiye bakın. Ya da Peygamber Efendimiz de birebir insanlar arasındaki ilişkiye bakın. Onlara kafir diye hitap etmemiştir. Çünkü öyle hitap ettiğiniz zaman o insanları kaçırırsınız. Mesela Türkiye'de kafir kelimesi hakaret içeren bir kelime olarak algılanır biliyorsunuz. Yani aslında kafir kelimesi bir dini terim olarak hakaret değil, bir insanın inanç durumunu ortaya koyan bir kelimedir ama hiç kimse kendisinin inançsız olduğunu kabul etmediği için kafir dediğiniz zaman hakaret olur. Mesela Musa Aleyhisselam Firavun'a kafir dememiştir ama Firavun Musa Aleyhisselam'a kafir demiştir. Hayır, siz aynı şeyleri duyarsınız. Size derler.